Yusuf Emre, geç kaldık okula ya.
Ya evet bebe ya.
Yusuf Emre.
Ne? Saat 8.30.
Hadi oğlum ya. Ömer Eymen uçtuktan sonra hemen çantalarını alıyorsun. Derken Ömer Eymen uçamadı.
Ama D çok iyi indi.
Ama olsun, bu da iyi. Size ben de hala sürprizimi söylemedim, biliyorsunuz değil mi?
Evet. Nasıl?
Niye tip tip bakıyorsun oğlum? <laughs>
Ne?
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Okula.
Tek başına mı gideceksin? Bekle bir. Abin giyinsin. Geç.
Ay, çantam da çok ağır ya.
Bugün öğretmenin yok.
Nasıl? Nasıl?
<laughs> Yusuf Emre'nin hocası yokmuş. 2 gün.
Yuh.
2 gün boyu senin okulun yok.
Benim?
Senin var.
Hayır.
<laughs>
Biz boşuna mı giyindik?
Evet, biraz boşuna giyinmiş oldun da. Ama ne olacak ki oğlum? Giyindin ama şimdi çıkarabilirsin.
Ben çıkarmayayım.
Ya.
Ya deli ya.
Ya dedi ya.
Ne dedi? Tamam o zaman. Tamam, çıkarma.
Hayır, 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 tamam, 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 tamam.
Hayır. <laughs> Hayır, çıkarma.
Ya dedim boşuna giyindik.
Hayır, tamam, tamam, tamam.